Elazığ'da bir kişinin öldüğü, iki kişinin de yaralandığı silahlı kavgada dört şüpheli adliyeye sevk edildi.
Olay geçtiğimiz gün sabah saatlerinde merkeze bağlı İzzetpaşa Mahallesi'nde bulunan bir çay ocağında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre aralarında husumet bulunan N K, S Y ve Burak Yalçın çay ocağında bir araya geldi. Çıkan tartışma kısa sürede silahlı kavgaya dönüştü. Kavga esnasında Burak Yalçın, S Y ve F D yaralandı. Çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırılırken ağır yaralı Yalçın yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro ekiplerince olayla ilgili beş şüpheli olayda kullandıkları silahlarla birlikte kısa sürede yakalanarak gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü'nde ifadeleri alınan şüphelilerden dördü adliyeye sevk edildi. Olayda yaralanan diğer şüpheli S Y'nin ise hastanede tedavisinin devam ettiği öğrenildi.